Açıklama videosu yapacağım. Arkadaşlar öncelikle size şunu belirtmek isterim ki yazın doğru düzgün video atmayabilirim ama atmaya çalışacağım. Ve arkadaşlar yazın kuzenlerimle beraber olacağım için, memleketime gideceğim için doğru düzgün video çekmeyebilirim. Ama eğer video çekersem saat 4, 4.30 arası çekmeye çalışacağım. Aynı zamanda Enes gelecek, çiftçi Enes gelecek ve onunla beraber bir vlog videosu çekmeyi düşünüyoruz. Ayrıyetten de yüzümüzü göstermeye çalışacağız. Heyecanlıyız. O günün planlarını iyice yaptık, konuştuk kendisiyle ve o da kabul etti. Yani çok istiyorum onunla yüzümüzü göstermeyi ve artık ne yani? Değil mi? Neyimizin yüzünü saklayacağız? Nedirtiyor. Seviyorum böyle çıkışlar yapmayı ama işte kimse bakmıyor yüzümüze. Ben de video çekiyorum. Evet, ne kadar güzel. Sıcak bölge geldi bu arada. Tamam, bunu aldım abi. Arkadaşlar çiftçi zaten benden 2 yaş büyük, 2-3 yaş büyük. Aynen. Ve Ankara'da. Ağustos'un ortaları mı desem? Aynen. O Ağustos'un ortaları gibi bir şey. O zaman gelecek. Ailesiyle beraber takılacağız, eğleneceğiz. Hatta beraber videolar çekeceğiz. Gerçekten yazı iple çekiyorum ben. Hem kanal açısından hem de sosyal hayat açısından. Seviyorum abi. Yazıyı sevmeyen öğrenci yoktur. Yok, yok, yok. Değil mi? Sadece 8. sınıflar ve 8. sınıflar, 4. sınıflar ve 12. sınıflar için birazcık sevmeyebilirler. Çünkü ayrılıyor o. Oğlum arkadaşlarından ayrılıyor adamlar ya. Ben 4. sınıfın hala acısını çıkartıyorum. Değerini bilemedim oğlum ben. Eskiden çok iyi kadro vardı. Oğlum bizim 4. sınıfta şeyimiz çok iyiydi.
Neyse oğlum boş verin ya, ben ilkokulu konuşmak istemiyorum bile. Neyse. Arkadaşlar ayrıyetten de kanallarıma evet kanalıma abone olmayı unutmayın. Çift çerez'e de dediğim gibi abone olmayı unutmayın. Açıklama kısmında onda linki olacaktır. Tabii unutmazsam. Evet. Dediğim gibi Ağustos ayında iple çekiyorum. Hem o gelecek hem ben videolara başlayacağım. Yüzümüzü göstereceğiz. O olacak, bu olacak, şu olacak, hop olacak. Ya olacak da olacak arkadaşlar. Bu yazı iple çekiyorum. Zaten memleketimde de <coughs> 10 ay kalırım, evet. <laughs> Allah'ım. Bir ay kalırım. 2 ayı da zaten sizinle geçiririm. Geçiririm. Net geçiririm bu arada. Ve ya abi seviyorum abi yazı. Seviyorum, seviyorum, seviyorum. Öp, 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 öp. Doyamadım seni haydi saç. Bu tip oluyor yani. Seni haydi saçlara, ben hayran kaşlara. Ah! Öldüm. Neyse. Arkadaşlar. Bu maçı bitireyim. Öyle vedalaşalım isterseniz. Arkadaşlar sizi çok seviyorum. Bunu belirtmek isterim ve çift çerezi bakın. O da abone olun. Net olun. Beni boş verin. Ona abone olun. Bana olmuyorsanız ona olun abi. Kardeş değiliz, kuzeniz. Ama bağlıyız birbirimize. Neyse. Onunla da uzun zamandır görüşemiyoruz işte. Ama seviyorum ya kendisini. Güzel kardeş. Sen o hale saç. Birazcık fazla coştum. Birazcık. Of neyse şu adam alayım. Aa, Todix gelmiş. Ben onu fark etmedim bile. Todix. Aboneyimdir kendisine. Oh shit the fuck ya. Oğlum 196 canım. Sen bir geber ya. Çok boş yaptın ya. Allah. <gasps> Pijama. Gelme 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 gelme. Oh sakin.
Helal. O adamlar yendi ya. Oho. Oho. Oo, iyi geldi, iyi geldi baba, yenildik. O güzel, tamam, güzeldi, güzeldi, güzeldi. Sevdim, sevdim. Maç güzeldi arkadaşlar. Evet, açıklama videosunun sonuna geldim. Geldik. Sizi seviyorum. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Çiftçilerinize de abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Ve good baby fako. Neyse anladınız. Goodbye. Görüşürüz. Oyunpro sahnenize çekilir.